Merhaba arkadaşlar, bugün sizle tekrar Minecraft HEXXİT oynuyoruz ve kaldığımız yerden devam edeceğiz diyecektim. Fakat ben şimdi birazcık oynamıştım aslında, bu üçüncü bölüm olması gerekiyordu. Fakat bilgisayarım, ayağım bilgisayarımın kablosuna değmiş ve kapandı. Şöyle şeyler yapmıştım, hatta göstermiştim bölümde. Hatta şu tarlalardaki hepsini toplamıştım, patates, havuç falan filan. Şimdi ben de bir tarla yapmak için veya dur. Şimdi alalım biz bunları. Yeni abi yapamayız ki. Şimdi yeterince güçlü olmadan bir şey yapamıyoruz. Bu arada arkadaşlar saat şu an gecenin 4'ü ve yanında da annem uyuyor. Zor zor kalktım yani. Aralarından biri birazdan uyanırsa yarrağı yedim demek. Demir demir demir. Lan kazma. Hay senin ya. Neyse alayım ben direkt şunu. Oha lan. Bu çile çekilir mi 3 tane de? Nereye gitti? Burada yok mu hiç? Neyse artık. Şey yapalım o zaman bize. Neredeydi o? Bu arada söylemedim. Kendi tarlamızı yapmaya çalışacağız lan. Kendi tarlamızı yapmaya çalışacağız. Götü zor kurtardık, gidiyorduk. Vallahi. Evet. Yani orada bir tane çalışma masası yapmadık evin içine. Sürekli buraya geliyoruz. Neyse. Şunları ben alayım bari. Tamamdır.
Şu an yani oy. Anamın diğer odadan gelmesi böyle an meselesi. Nasıl korkuyorum. Neyse bayağı bir yemeğimiz oldu. Şu evimize bir girelim biz. Havuç kalsın, buğdayları, tohumları atalım. Tamam sen de git. Sen de git, sen kal. Senle buraya güzel bir çalışma masası yapalım. Biraz güçlendikten sonra ise bir tane şeye dalacağız. Kaleye falan dalırız. O kaleyi de alırız falan. Dalırız ve alırız, vay be. Şuradan mı gördüydüm bir onu? Buradaydı evet. Bir tanecik mi yani? Neyse arkadaşlar, bu bizim için önemli değil. Biz şimdi birazcık toprak toplayalım. Ama acil demir bulmamız lazım bizim. Bu arada arkadaşlar bölümleri kısa kesiyorum. Çünkü upload miktarları yüksek olmasın diye. 62 tane yeter herhalde. Dur bakalım. Bir şey de yapacağım. Fırın daha yapmadık. Neyse sen git oraya, sen gel, sen git, sen de git. Şimdi bir madene inme deneyimleri yapalım bir. Şuralarda bir şeyler var ya. Artık böyle Tarzan gibi böyle böyle gideceğiz. Yapamıyoruz. Niye bunu yaptım ki ben şimdi?
Hop. Demir memir falan filan var her şey burada. Ay. Ben bunu bir yiyeyim, canım da olsun. Neyse bunlara gerek yok zaten şu an. Ama demire bayağı gerek var. Şunları da alalım bari. O kömür. Kömürü de alalım. Taş da almamız lazım. Yani bölümün en başında olduğumuz için her şey lazım bize. Kısacası. Taş falan alalım bunları hep. Sesim bu arada az geliyor olabilir. Söylediğim gibi annem yan odada uyuyor. Yani kalktığı an benim işim pert burada. Kasma. Tövbe estağfurullah, imana geldi bilgisayar. Ne oldu lan? Hı, geldi yere. Ne olduğunu anlayamadık ki. Bak. Vay, bizim köylü de oradaymış. Şurada demirimiz var. Zombi seslerini duyuyoruz artık. Orada da varmış, ne güzel. Artık biz gidelim buradan ya. Tam 10, 20 bir tane de var. Bu köylerin şeylerini sömürelim bari. Ay. Of. Gidiyorduk hacı. Çok patatesimiz oldu.
Oy. Of. Enderman abi lütfen. Oh, öl sen. Oy. Gidiyorduk. Vallahi göz göre göre. Neyse arkadaşlar, ikinci bölüm burada bitirelim. Üçüncü bölümde görüşmek üzere.